Baba. Babacığım.
Makbuş, başımda bir ağrı var.
Babacığım iyi misin? Çok korktuk.
Merak etmeyin. Ne oluyor bana böyle? 2 gündür başıma gelmeyen kalmadı.
Önemli bir şey yok oğlum, merak etme.
O nerede?
Kim?
Nana.
Yattı evladım.
Size bir şey söyleyeceğim ama sakın gülmeyin.
Söyle babacığım.
O bir peri.
Baba gerçekten çok komiksin.
Yani.
Emre, görmedin mi? Gözümüzün önünde sihir yaptı ya.
<laughs> Sihir mi yaptı? Ya baba sen rüya gördün herhalde. Yok öyle bir şey.
Evladım, hadi biraz dinlen. Çok yorucu bir gün geçirdin.
Ya bana inanın. Gerçekten peri.
Babacığım sana inanamıyorum. Ya bunu Yağmur söylese hadi neyse diyeceğim ama perilerin olmadığını bize yüzlerce kere sen anlattın.
Bayıldığın zaman rüya gördün herhalde.
Herhalde.
Ayrıca kızcağız sana o kadar üzüldü ki ağlamaktan helak oldu.